Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Coinhub cüzdan uygulamasının Radio Caca airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, kripto para piyasalarında Metaverse rüzgarı devam ediyor. Bizler de bugünkü airdrop'umuzda bir Metaverse token olan Radio Caca kazanacağız. Bugünkü airdrop'umuzda görevlerimizi tamamlayıp 500 adet Radio Caca token kazanmış olacağız. Bu tokenları nasıl kazanabileceğimize geçmeden önce Radio Caca'nın CoinMarketCap sayfasına bakalım. Bakın, Radio Caca, Metaverse ve Gaming, aynı zamanda NFT özellikli bir token. Bu token'ın güncel değerini burada görüyorsunuz arkadaşlar. 24 saatlik hacmi burada yer alıyor. Şu anda toplam arzının %41'inin dolaşımda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bence bu Racha token ilerleyen günlerde çok daha iyi yerlere gelecektir. Bakın, zaten bu Racha token pek çok piyasada listeli durumda arkadaşlar. Radio Caca'nın CoinMarketCap sayfasını inceledikten sonra şimdi airdrop'umuza nasıl katılabileceğimizin bilgilerine geçebiliriz. Bakın arkadaşlar, yaklaşık 4 saat önce Coinhub cüzdan uygulaması Twitter'da bir mesaj yayınladı ve burada 1 milyon değerinde Racha token dağıtacağının bilgisini verdi. Her kullanıcıya 500 adet Racha token verecek. Bu kampanya 14 Aralık 2021 tarihinde sona erecek. Bakın, burada kampanya görselini görüyorsunuz. Herkese 500 adet Racha verileceğinin bilgisi gene burada paylaşılmış arkadaşlar. Bizlerin Coinhub airdrop'una katılabilmemiz için yapması gereken görevler şunlar. Coinhub ve Radio Caca Twitter sayfalarını takip etmek, Coinhub ve Radio Caca'nın Telegram sayfalarına katılmak, bunların bu kampanya görselini retweet etmek, beğenmek ve 3 arkadaşımızı etiketlemek, daha sonra da buradaki formu doldurmak arkadaşlar. Tabi bu kampanyadan kazandığımız ödüllerin bizim cüzdanımıza gelebilmesi için bir BEP20 yani Binance Smart Chain cüzdan adresi vermemiz gerekiyor. Bu cüzdan adresini de Coinhub cüzdan uygulamasını indirip oradaki adresimizi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi kampanyadaki görevleri tamamlamaya başlayalım. Öncelikle Coinhub'ın cüzdan sayfasını takip ediyorum. Daha sonra Radio Caca'nın Twitter sayfasını takip ediyorum. Daha sonra Coinhub'ın Telegram sayfasına katılıyorum. Coinhub'ın Telegram sayfasına katıldım. Şimdi sıra Radio Caca'nın Telegram sayfasında.
Telegram görevlerini tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradaki kampanya görselini beğeniyorum ve 3 arkadaşımı etiketleyip retweet ediyorum. Twitter'daki retweet, like ve 3 arkadaşımı etiketleme görevini de yaptım arkadaşlar. Şimdi telefonuma Coinhub cüzdan uygulamasını indiriyorum. Uygulamayı telefonuma indirmek için Play Store'a geliyorum ve arama kısmına Coinhub yazıyorum. Bakın arkadaşlar, şuradaki uygulama benim indirecek olduğum uygulama. Bunu indiriyorum. Buradan Create Wallet diyorum. Burada da Create Wallet'a tıklıyorum. Şimdi benden bir şifre oluşturmamı istiyor. Bu cüzdanda kullanacağım şifreyi oluşturuyorum. Şimdi bu şifreyi yeniden girmemi istiyor. Şifrelere girdim arkadaşlar. Şu an için benim Coinhub cüzdan uygulamam oluştu. Sizler de bu şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bizden bu airdrop için Binance Smart Chain cüzdan adresimizi istiyor. Şuradan biz Binance Smart Chain'i seçiyoruz. Bakın seçtim. Şurada BNB'nin üstüne tıklıyorum. Buradaki Receive yazan kısımdan ben cüzdan adresimi görebilirim. Bu adres benim ödülümü almak için forma yazacak olduğum adres arkadaşlar. Bunu kopyaladım. Birazdan bu adresi ödül formuna gireceğim. Şimdi formu doldurma kısmına geçelim. Bakın arkadaşlar, burada da airdropla ilgili bazı bilgiler verilmiş. Airdrop sonlandıktan sonra 7 iş günü içerisinde bizim ödüllerimiz cüzdanımıza yansıyacakmış. Aynı zamanda haksız kazancı önlemek için aynı cihazdan bir kez kampanyaya katılınabilecekmiş arkadaşlar. Ve kurallara uymayanlar diskalifiye edilecekmiş. Şimdi buraya CoinHub'ın Telegram grubuna katıldığımızı ispatlayan ekran görüntüsünü yüklememizi istiyor arkadaşlar. Bunu yüklüyorum. Bu tamamdır, bu yüklendi. Bu kısma ise Radyo Çaça'nın Telegram grubuna katıldığımızı ispatlayan ekran görüntüsünü yüklememizi istiyor. Bunu da yüklüyorum. Bu da tamam arkadaşlar. Buraya da bizim bu kampanyayla ilgili retweet ettiğimiz linkin adresini yapıştırmamızı istiyor. Bunu da yapıştırdım. Bu kısma da biraz önce Coinhub uygulamasından almış olduğumuz Binance Smart Chain adresimizi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Coinhub Radio Caca Airdrop'u için bana verilen bütün görevleri tamamladım arkadaşlar. Şimdi buradan göndere tıklayıp bu kampanyaya başarılı bir şekilde katılmış olacağım.
Gördüğünüz gibi Radio Caca airdrop'una başarılı bir şekilde katıldım. Sizler de videodaki bu adımları izleyerek CoinHub'ın Radio Caca airdrop'una katılabilirsiniz. Bu airdrop'la ilgili aklınıza takılan bir husus olursa bunu videomuzun yorumlar kısmından belirtmenizi rica ediyorum. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Bu ve bu gibi videolarımızın devamı için Coinland YouTube kanalına abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, yorumlar kısmından bizle etkileşime geçmenizi ve kanalımızın bildirimlerini açmanızı rica ediyorum. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşça kalın.